Bana meme küçültme ve dikleştirme ameliyatı yapıldı. Bir hafta önce. Geçen hafta bugün ameliyattaydım diyebilirim. Bu hafta kontrolüm vardı, geldim. Pansumanım açıldı. Kontrolüm yapıldı. Çok şikayetim vardı göğüslerimden yana. Çok böyle büyüktü, sarkıktı. Çok rahatsız ediyordu beni. Yaşımın üstü gösteriyordum. Yazın pişiklerim oluyordu. Omuz ağrılarım, sürekli hacamat yaptırıyordum, ağrı kesiciler yaptırıyordum. Tavsiye üzerine geldim zaten. Kuzenim burada aynı ameliyatı geçirdi. Çok tavsiye etti şiddetle. Ben de hemen geldim ve bir hafta içinde randevu oluşturdum. Ameliyatım oldu. Aynı bu şekilde videolarınızı izlerdim. Derdim ki gerçek mi acaba? İşte hocam şey demişti, iki çocuğum var dedim hocam, hani çabuk toparlanabilir miyim? Hani nasıl olurum falan dediğimde bana dördüncü günü çocuklarını okula almaya gidebilirsin demişti. Dördüncü günü sabırsızlıkla bekledim ameliyat sonrası. Gerçekten dördüncü günü çocuklarımı yani yürüyerek okula, hani kendim gidip almadım ama gidebilirdim. Çocuklarım serviste olduğu için gitmedim. Yani çok rahat geldim, çok rahatım, ben iyileştim mi böyle hayal gibi geliyor geçti o süreç. Gerçekten ağrım sızım olmadı. Ben hep şey derdim, saat tutardım ilaçlarım için. O saati bile tutmama gerek kalmadı diyebilirim. Ee, aa ben ilaç içmeyeli bakıyorum sekiz saat olmuş. Aa diyorum neyse bir tane için belki ağrım olur falan. Deneme yapıyorum kendimce bu derece. Normal hayatıma döndüm. Ee, şikayetlerim şimdiden bile azaldı. Önümüz yaz, çok mutluyum. Hani pişiklerimden kurtulacağım, tahrişlerimden kurtulacağım, krem kullanmaktan kurtulacağım, ağrı kesicilerden kurtulacağım. Çocuklarım da aynı zamanda kurtulacak. Sürekli onlara masajlar yaptırıyordum. Sürekli ağrılarım oluyordu. Artık onlar da bıkma derecesine gelmişti. Ameliyat sürecim de çok güzel geçti. Hemşireler aynı şekilde. Ameliyat sonrasında Fatih Hocam kontrole geldi. Ee, sonrasında hemşireler ilgilendi. Çok güzel bir şekilde hastaneden taburcu oldum. Yani çok memnun kaldım. Bu memnuniyetimi de bildirmek istedim. Ee, karar vermek isteyenler boşuna bu yükü omuzlarında, sırtında taşımasınlar. Bir an önce gelip tedavilerine olsunlar. Çok memnunum. Kesinlikle. Zaten ben e, gözlerimi açtığımda inanamadım. Yani böyle yaptım, böyle hala da inanamıyorum. Beklediğimden güzel olmuş diyebilirim. Hani böyle olsun, şöyle olsun. Yani baktığımda, aa benimki çok güzel, artık aa bu çok güzel demiyorum. Çok güzel. Ee, genç, yani resmen gençlik kattı bana. Keşke daha önce yaptırsaydım. Fatih Hocam'ın elleri de çok güzel. İşleri olsun, hani bakıyorum yani el de çok önemli. Hani bir e, iğne yapar ya hemşire, dersin eli çok hafif ya da böyle bir yemek yersin, e, ya çok lezzetli olmuş, bir elinin lezzeti vardır. Fatih Hocam'da da onu fark ettim. Böyle bir öyle bir elinin şeyleri, yani çok memnun kaldım. Ellerine sağlık. Dert, elleri dert görmesin. Allah Fatih Hocamızı başımızdan eksik etmesin.